Admin merhaba. Aa, sadece işareti yeşil bak.
Admin adı.
Ne olmuş ağaca?
Ve sürpriz kutu var.
Aa.
Ya bak.
Aa bir dakika.
Tabut.
Ben sana dedim ya mezar. Bak. Aa, ay ay.
Ah!
Aman tanrım bir ikizim.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'nin bilinmeyen korkunç gizemlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç kimsenin fark etmediği ve görmediği çok gizemli detaylar var. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Ya defol git ya.
Ya Özgü bir dakika bir dakika.
Defol git.
Bir dakika.
Ya Maya.
Özgü.
Neden her videomda benim yanımdasın?
Hayır bir şey sormak için geldim.
Ne?
Sen hani Gamze abla çıktı ya. Bir, bir şey diyeceğim. Hayır herkes merak etmiş Özgü.
Neyi?
Senin hani kuzenin yoktu?
Cidden bunu sormak için mi geldin?
Evet. Ben de düşününce dedim ki mantıklı ya. Hani kuzenin yoktu senin?
Mayacığım, o benim kuzenim değil zaten.
Kimin?
Babamın kuzeni.
Ha. Ha.
<laughs> Ya.
Ha.
Babamın kuzeni zaten, babamla çok benziyorlar. Ben de babamla benzediğim için otomatik olarak Gamze ablama da benziyorum. Ayrıca ben onu çok iyi anlaştığımız için artık kuzenim olarak görüyorum.
Ha. İyi tamam o zaman. Gel Pırtık gidelim.
Ne?
Pırtık.
Pırtık mı?
Evet. Benim evcil hayvanım bak.
Adını Pırtık mı koydun?
Evet. Çok yakıştı değil mi?
Neyse tamam, hadi kal, kal benimle hadi.
Tamam Pırtık. Gel. Bugün ne yapıyoruz Özgü?
Bugün P K X D'nin bilinmeyen korkunç gizemlerini inceleyeceğiz.
Ya.
Ya kimsenin bilmediği.
Bir dakika ya. Pırtık korkabilir ama.
Maya.
Ama Pırtık korkar Özgü.
Bu arada Pırtık cidden canlı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Neyse tamam. Arkadaşlar ilk gizemimizden başlayalım ama bu gerçekten bayağı gizemli.
Ne?
Bu korkunç mu bilmiyorum ama korkunç yani.
Vallahi ne?
Ama Maya ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Böyle gösteremiyorum. Özel dünya açayım mı?
Aç.
Evet şimdi özel dünya açtım.
Evet göster. Pırtık sakın korkma. Yanındayım.
Şimdi e, biliyorsun burada tahterevalliye binme yeri var.
Evet. Evet hadi binelim mi?
Şu an hiçbir değişiklik görmüyor musun Maya?
Tahta birazcık yaklaşırsan Özgü hiçbir şey görünmüyor.
Hayır yaklaşamam ama. Yaklaşınca değişecek.
Hadi ya.
Şu an herhangi bir görmediğim bir şey görüyor musun?
Bir dakika bakayım.
Şu ana kadar hiç görmedi.
Şu ana kadar hiç görmedim.
Admin var.
Aa evet. Orada admin var.
Admin'i izleyin.
Yaklaş be. Admin.
Admin orada.
Admin.
Arkadaşlar izleyin.
Admin merhaba. Aa.
Bak.
Aa. Admin. Dur Admin baykuşa mı dönüştü?
Bir dakika Bu bir tehlike belirtisi olabilir mi? Admin başına bir şey mi geldi?
Ya da gelecek mi? Aa, admin'e ne oldu? Bir dakika, bir bu uzağa gene git.
Arkadaşlar
Uzağa git bir.
bak.
Aa admin bak.
Oha.
Bak bak, Özgü işareti falan da var.
Bir dakika, bu gizemi paylaşmam gerekiyor.
Aa bir dakika, ismi beyaz.
Evet.
Bak.
Beyaz mı?
İsmi beyaz, sadece işareti yeşil bak.
Admin adı.
Ne adı?
Admin?
Admin mi?
Oha! Gizem.
Admin kim?
Bir dakika.
Oha Özgü, bu ne?
Admin'le ilgili kötü bir şey. Kesin admin yerine yine biri geçmeye çalışıyor.
Ay evet, tehlikede.
Admin.
Arkadaşlar admin tehlikede.
Bir de böyle paylaşacağım bak.
Ay evet.
Çok gizemli şu anda.
Acaba ne olacak?
Sen böyle bir gizem gördün mü daha önce?
Hayır, hiç fark etmemiştim Özgü.
Ben de ilk defa fark ettim. Nasıl olur ya?
Özgü ya, P K X D dünyasına bir şey olmaz değil mi?
Bilmiyorum ya.
Ay.
Neyse arkadaşlar, birinci korkunç gizemimiz buydu.
İkincisine geçelim.
İkincisine geçelim.
Hadi tatravalli.
Şimdi ne Maya tahterevalli?
Binelim. Bir binsek ya.
Gerizekalı ya.
Özgü binelim ne olur. Bak. Aa, Özgü. La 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 la. Özgü ne kadar eğlenceli değil mi? Özgü ya, bundan bir tane alsana, binelim hep. Ay çok güzelmiş. Ee Özgü daha da nasıl? Neler yaptın ha? Özgü.
Sevimsiz.
Dondurma da alalım mı? Ha? Çikolatalı.
Maya.
Ha? Ne oldu? Ha tamam tamam.
Ya dalga mı geçiyorsun? Admin cidden admin.
Evet ya, Admin. Özgü ya. Benim canım dondurma çekti çikolata.
Maya.
Tamam.
Koyayım istersen evine ye.
Hayır hayır. Tamam tamam, yok yok. Hadi ikincisine geçelim.
Şimdi bu korkunç bir gizem değil ama e, yeni bir gizem.
Evet.
Arkadaşlar burada portal var. Bu Maya.
Geçebiliyor musun yoksa? Ha geçemiyorum.
Dinler misin?
Tamam.
Pet güncellemesinde gelen portal.
Evet, oradan geç.
Buradan geçemiyoruz gördüğünüz gibi.
Geçilmiyor. Admin geçmişti.
Engellenmiş.
Yok, Nimda geçmişti.
Hayır, Nimda değil, Jurney'e geçmişti.
Hayır, Nimda geçmişti Özgü.
Nimda mı?
Evet.
Ve arkadaşlar dördüncü bir ada gelecek.
Hadi be. Ne adası?
Bak, robotla konuştuğumuz zaman portalı yeni bir adaya açmaya çalışıyorum. Yakında tekrar gel. Bak. Dördüncü bir ada geliyor.
Aa, yeni ada gelecek.
Evet.
Hadi sen korkunç gizem göster Özgü. Bundan korkmadık ha.
Ve bu ada Cadılar Bayramı ile ilgili olacak.
Hadi be.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Çünkü her yerde Cadılar Bayramı ile ilgili gizemler var.
Hadi bakayım.
Mesela
Aa, bir dakika. Ne olmuş ağaca?
ve sürpriz kutu var.
Vay, Cadılar Bayramı sürpriz kutusu.
Evet, hadi alalım.
Hadi alalım.
Ne çıkacak sence?
Bilmiyorum.
Aldım.
Aldık.
Aldık.
Cadılar Bayramı'nın sürpriz kutusuyla.
Açıyorum.
Ama ben şey diye duydum Özgü.
Ne?
Brezilya'da Cadılar Bayramı'nı kutluyorlarmış. Yeni güncelleme gelmiş ama başka hiçbir ülkeye gelmemiş.
Evet, ben de biliyorum.
Vay!
Vay!
Aa, bu sende vardı.
Biliyorum, çaktırma. Vay!
Vay! Bu yoktu ama.
Vardı.
Yoktu.
Vardı, vardı.
Ha bir dakika. Şu bak bak tokası var, bak bak.
Ha?
Dönsene bir Özgü.
Ne?
Ortadaki dünyaya bak bir.
Aa!
Ya hani yok tokası? Ha?
Annesi!
Hani tokası yoktu bunun?
Maya annesi!
Ben sana dedim ki ne annesi Özgü ya, ben haklıyım.
Bak!
Aa, yok ya değil o. Gel gidelim, annesi değil o ya. Pırtık gel gidelim biz. Annesi değil Özgü, öyle şeyler söyleme Özgü.
Annesi Maya.
Değil. Yok ya bu şey, hayır.
Annesinden ayıp. Bak. Vallahi annesi bak bize döndü.
Yok be, annesi değil bu.
Gel.
Pırtık yok, annen değil bu.
Annesi.
Pırtık'ın annesi benim Özgü.
Pırtık ne Maya?
Pırtık.
Şimdi çok üzücü bir detay gösteriyorum.
Hadi be.
Ve korkunç.
Korkunç.
Maya hatırlıyor musun? Burada tavşan vardı.
Aa evet. Ge- geçen sefer de görmüş gözlük. Tavşan gitmiş, örümcek gelmiş.
Örümcek gelmiş. Korkunç bir örümcek değil mi bu?
Yo.
Şimdi uçurtmayı alalım.
Bakayım be.
Bir dakika.
Bakayım be.
Bak.
Ha, bakayım bir gitti Özgü. Senin yüzünden korktu ya.
Burada tavşan yerine örümcek gelmiş değil mi?
Aa canım ya. Canım. Evet. Çok tatlı ama.
Bak şimdi.
Aa, tavşan buraya mı? Aa.
Ya.
Bir dakika.
Burada tavşan ağlıyor.
Niye ağlıyor?
Gerçekten çok korkunç ve üzücü bir detay.
Bir dakika. Ne oldu sana? Tavşan, tavşan. Ne oldu sana? Ha? Ne yaptılar? Kim ne dedi sana? Seni neden ağacın tepesine çıkardılar ya? Özgü.
Efendim.
Ne olmuş tavşana? Bir sorsana, bana söylemiyor. Çok ağlıyor, hıçkıra hıçkıra, biliyor musun?
Mayacığım.
Ya,
Konuşabilseydi zaten güncelleme biterdi hani. Ne olduğunu falan anlatırdı.
evet ya, belki sana anlatır.
Gerizekalı ya.
Ha? Tavşan, hadi konuş.
Neyse bunu servis
Belki Pırtık'la konuşur. Ha?
Ha, ha gerçekten bazı insanlar çok saf oluyor.
Ne oldu Özgü? İnsan mı? Ben peki.
Evet.
Aa, pırtıkla bak, pırtık ona sarılırken çıktı, gördün mü? Ne Özgü?
Of.
Benim evcil hayvanım çok düşünceli. Sen hiç sarılmadın ona. Bak pırtık sarıldı.
Yani bu da korkunç bir şeyin olacağının göstergesi. Dünyayı Cadılar Bayramı saracağının göstergesi. Bu sene Cadılar Bayramı'nın ötesine de gidiyorlar ve daha korkunç şeyler getiriyorlar.
Hadi be.
Evet.
Oo, dur be Özgü. Belki şu ağacın içinde de bir şey vardır örümceğin orada.
Yok.
Yok mu? Ay Özgü ya, ne gelecek ki acaba?
Bir dakika ya. Bir şeyi çok merak ettim ben de.
Ne?
Bir dakika, ağacın içine sokarsak ne olur?
Ne olur arkası görünüyor. Bak ama çok değişik oldu bak.
Yani.
Çekseydin ya.
Yok. Bir sürü çektik ya.
Doğru. Başka?
Şimdi Maya.
Evet.
Gidiyoruz.
Evet.
Gizemli yerlere böyle e, zombi salgını gibi böyle.
Hadi be.
Gizemli yerlere böyle gizemli şeyler gelmiş Cadılar Bayramı ile alakalı.
Aa, bakalım hadi.
Hadi bakalım. Mesela bakalım buralarda bir yerde olacak. Bak.
Aa dur. Sürpriz kutu mu?
Evet.
Cadılar Bayramı ikinci sürpriz kutusu.
Bak.
Aa bir dakika.
Tabut.
Ben sana dedim ya mezar.
Evet.
Özgü bu kimin mezarı? Bir dakika, bu adminin mezarı olmasın?
Maya saçmalama.
Burası boş mezar. Buraya admini gömmeyi planlıyorlar olmasın? Cidden bak.
Admin tehlikede.
Admini öldürmeyi planlıyorlar. Mezara gömecekler.
Hadi sürpriz kutuyu alalım.
Ay ne çıkacak acaba?
Ay ben de çaktırmamaya yapımcı kovabilir.
Bakayım. Ha. Admin tehlikede.
Admin.
Ama sürpriz kutuya. Ama dur. Tam bunu önce şey yapıyorum.
Bakalım.
Aa!
Aa!
Aa! Bu yoktu.
Vay!
Vay!
Aa!
Aa! Çok güzel.
Bundan bende yoktu.
Evet. Dur başka ne veriyor ya?
Bir şey diyeceğim, o altın üstü.
Evet. Başka ne var?
Ama bende yoktu bundan.
Vay, bir dakika dur. Mezarı inceleyelim Özgü. Hiç mi yazı yazmıyor ya?
Evet ya.
Vay canına. Tabut Özgü. Oh. P K Özgü ya. Pırtın tabutu gibi oldu
Harbiden öyle oldu.
Neyse.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bayağı gizemli şeyler gelmiş ya.
Arkadaşlar sizce ne bu tabut? Neyi temsil ediyor? Ha? Bence admin T K'de. Bence var ya admini buraya gömecekler Özgü, biliyor musun? Bakayım. Aa, yazı yazmıyor değil mi? Ha? Hiç ufacık da olsa yazıyor mu tabutun üstünde?
Ya.
Ha?
Yok yazmıyor.
Öz, ha. İyi bak, gördün mü? Yazı da yazmıyor Özgü. Bir kurcalasana sağını solunu, bir hayalet mayalet bir şey çıkacak mı? Ha? Özgü. Bak bir. Ha? Yok değil mi? Özgü işte bak, bu mezar boş. Eğer dolu olsaydı hayalet mayalet bir şey çıkardı değil mi? Hadi gel dördüncü mü beşinci mi ne gizemdi, ne oldu Özgü? Ha? Özgü. Hadi gel öbür gizeme geçelim. Bu çok korkunç ama bu gerçekten korkunç. Benim rüyama girecek ha.
Maya.
Ay Özgü, hava karardı.
Maya.
Aman tanrım Özgü, ne oldu?
Tamam Maya doğal değil mi? Akşam oldu.
Ay korktum Özgü, gidelim hadi.
Niye aşağı iniyorsun Maya?
Şey sen oradan incele. Ben buradan baktım. Bütün gizemleri keşfettim Özgü.
Niye oradan çığıra çığıra konuşuyorsun Maya? Bütün sülale bizi duydu ya Maya.
Ne var Özgü, sen baktın ya. Birimiz ölecekse birimiz yaşasın Özgü. İkimizin ölmesi gerek.
İki saat çıkıyorum ha. Haberin olsun, daha tırmanıyorum.
E gel. Tamam işte gel. Ben seni bekliyorum burada.
Tamam.
Özgü bana bir şey olmasın, Allah korusun ya.
Geliyorum.
Değil mi? Hadi gel gidelim be.
Arkanda zombi var.
Aa, Özgü.
Ay salak ya.
Ne oldu?
Uf, çok üzülüyorum ya.
Ay zombi yokmuş.
Çok, çok safsın ya.
Özgü hadi öbür gizeme geçelim.
Gelsene Maya, neredesin?
Tamam hadi geç sen öbür gizeme, ben geliyorum. Bir şey yoksa, sana bir şey olmadıysa ben geleyim.
Hmm.
Tamam mı? Önden sen git ama.
Ha?
Tamam mı Özgü? Geldim. Ha. Öbür gizem ne? O gerçekten en korkuncu tabuttu bence. Sence?
Admin'in yok olması çok korkunç ya.
Ay evet, ya da o olabilir.
Hadi öbür gizeme geçelim.
Hadi geçelim.
De bir şey diyeceğim.
Hadi. Belki ama öbür gizem daha korkunç gelecek bize değil mi?
Maya. Maya.
Ne oldu?
Yok.
Dönder beni, dönder.
Yok yani.
Dönder bir be. Vardır. Hadi gel gidelim, ben bulurum sana bak.
Hadi.
Bak şimdi çok korkunç bir şey. O yeni gelen pet var ya.
Evet.
Onun heykelinin tepesine çık.
Ay evet, bir güzel.
Tepesine çık, tepesine.
Bir güzel. Tepesi de çok güzel.
Hayır, heykelinin tepesine bir çık.
Woohoo!
Çık bir. Bak var ya, o adada çok korkunç şeyler oluyor Özgü.
Çıkacağım. Ciddi misin?
Evet.
Gördün mü?
Bak. Aa, el var el.
Eli gördün mü?
Bak dur bir. Sabit dur bir be.
İskeletlerin gözü de kırmızı.
Evet dur bir dakika.
Aa!
Bak. Aa, ay el.
Aa!
Aa, el seni yakalıyordu.
Bir şey diyeceğim. Di ben, ben gelmeden önce diğer tarafa yapıyordu. Bak.
Aa evet. Bir yaklaş, sana doğru yapıyor. Parmağını kapmasın Özgü, dikkat et ha. Bakayım bir. Dur bir.
Diyorum.
Dur kıpırdama bir. Aa! Özgü. Bu hep farklı tarafa yapıyor.
Vay. Gözlerine bak.
Bir bakalım, bir yakınlaştırsana.
Bak. Oha.
Aa evet, gözünün içi kırmızı.
Bayağı parlıyor Maya gözü.
Gerçekten Özgü, bu ağaçta başka bir şey var mıdır acaba?
Bilmem ki.
Ay burası en korkunç yermiş ya.
Evet ya gerçekten.
Ay ayağını kaptı.
Bir de şu parmağı da yok, kemik.
Ay evet, o zaten iskelet Özgü, ben baktım aşağıda.
Bir dakika, bir şeyi çok merak ediyorum.
Ne?
Gelsene be.
Ne?
Vallahi bu daha tatlı ya.
Değil Özgü. Baksana bana bak. Ben tokamı da taktım.
Aa, sana ne yaptı?
Ne yaptı ya?
Böyle yaptı, sırtımı gitti.
Tükürdü bana.
Hayır.
Bana tükürdü Özgü.
Maya.
Ay yanam. Ay nasıl ıslandı?
Maya.
Nasıl ıslandı biliyor musun? <laughs> Bir de beni cimcikledi Özgü anda. <laughs> Ay çok acıdı. Kanadım acıyor Özgü. Ah, pırtığa da tükürmüş biliyor musun? Pırtık. Ah bir dakika Özgü dur bir koyma. Pırtık bir şey diyor. Ha? Aa,
Maya pırtık konuşmayı bilmiyor.
konuşuyor benimle. Ne dedi biliyor musun?
Anlıyorum.
Bana dedi ki gelmiş bana tükürürken onu da tehdit etmiş Özgü.
Evet.
Demiş ki seni var ya demiş yok ederim demiş, sen bir hayal ürünü. Ha Özgü ne yapıyorsun? Şey demiş ya.
Ne demiş?
Bir şey dememiş aslında. Ha?
Ne demiş?
Şey demiş. Hiçbir şey dememiş, konuşamamış ve yanağını sürtmüş.
Ha.
Gitmiş aslında, pırtık da konuşamıyor ki. Ben şey yaptım.
Hmm.
<laughs> Ah, şaka! Şaka! Bir Nisan! Ah, bir Nisan.
Nisan'a sekiz ay var.
Ha, bugün günlerden ne?
İkisi.
İkisi.
Ekim'in ikisi.
İki Ekim.
Video sonradan yayınlanacak Maya.
Üç Ekim.
Belki de dördünde yayınlanır.
Dört Ekim.
Ya üçünde yayınlanır.
Öf Özgü. Tamam koy ya.
Sattım.
Hiçbir şey yap. Ya aşk olsun ya. Geri satıldım. Nasıl alacaksın beni geriye? Pırtını da göremeyeceğim artık. <laughs> Ya. Of çok pislik ya. Nefret ediyorum senden, nefret. İnşallah sana da aynısını yaparlar Özgü. Daha bak sesim de değişti. <laughs> Çok ağlıyorum ben burada. Hep satıyor beni, hep satıyor. Hiç al.
Salak ya.
Şey, şey, Özgü satmamış mıydın?
Gerçekten çok salak.
Özgü aşk olsun.
Layla!
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Ne yapayım Özgü? Ne oldu? Aa, o kim?
Bir dakika.
Ablam bahsetmişti ama.
Oha Layla!
Aa, çok benziyoruz. Aman tanrım, bir ikizim. İkizimi mi buldun?
İnanmıyorum. Arkadaş senin ikizin mi yoksa?
Bana bak Özgü, yoksa beni pembeye boyayıp benim aynı cinsimden pembeye boyayıp bana mı yutturmaya çalışıyorsun?
Layla ben neden yapayım? Bak bu daha güzel.
Ne?
Bu çok güzel.
Ben?
Sen de çok güzelsin.
O daha mı güzel Özgü?
Cidden yok hayır Layla. Gerçekten sen yani o alınır ama.
Ay inanamıyorum. Çok benziyoruz.
Evet şuna bak.
Tıpatıp aynıyız.
Bana bakıyor. Bak sana bakıyor. Bu da bir gizem.
Vay.
Dur.
Aa! İnanamıyorum. Özgü nereden buldu bunu? Aynıyız.
Layla. Ben bu peti alayım, D N A testi yapalım. Gerçi var bende. Ama topçuk halinde şöyle. Şöyle.
Öyle mi? Büyüyünce böyle mi oluyor?
Evet.
Ay Özgü bir büyüt. Benimle bir bağlantısı olabilir mi?
Bir şey diyeceğim. Maya'dan daha güzel değil mi?
Yani Özgücüm, çünkü bana benziyor.
Yani.
Evet. Sağ ol. Sen demek ki beni daha mı güzel buluyorsun?
Yani biraz şimdi öyle ama.
Aa, teşekkür ederim.
Ya <laughs> rica ederim.
Tamam Özgücüm. Çok şey yapma. Hadi görüşürüz.
Tamam neyse gel veda edelim seninle.
Tamam.
Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeni bir akraba mı geliyor acaba?
Acaba Maya'nın yeni kardeşi.
Aa.
<gasps>
Bilmiyoruz ama belki teyzemiz, belki halamız, belki kız bu, değil mi Özgü?
Yani öyledir herhalde.
Erkek çıkamaz herhalde.
Yok yok, kızdır kız.
Bence de.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.